Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e-ticaret sitelerindeki DDR5 sistemleri sizlerle beraber bakacağız, karşılaştıracağız, yorumlayacağız. Kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Çok fazla uzatmadan hızlıca geçelim arkadaşlar. Şimdi 4 tane e-ticaret sitesi belirledim arkadaşlar. Bu e-ticaret siteleri genelde en çok bilinen, tercih edilen e-ticaret siteleri. Itopya.com üzerindeki DDR5 sistemlere bakacağız. Vatan Computer'daki DDR5 sistemlere bakacağız. Yine gaminggentr üzerindeki DDR5 sistemlere bakacağız ve aynı zamanda son olarak Tebilon'daki sistemleri sizlerle beraber inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Bu bağlamda sizlerin görüşlerini de aşağı yorumlar kısmında belirtmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen İtopya'daki şöyle DDR5 sistemlere birlikte bakalım. Şimdi şöyle incelediğimiz zaman sistemleri arkadaşlar, en düşük fiyatlı sistemimizin içerisinde Ryzen 5 8400F model bir işlemci var. Şöyle açalım hatta bakalım. Evet, tükenmiştir diyor. Tamam, seçeriz, onda problem yok. Yani bu işlemci M5 platformundaki en uygun işlemcilerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Belki bir tık üstü olabilir. 6 çekirdek, 4 nanometre bir işlemci, 16 MB ön belleği olduğunu burada bizlere söylüyor. Ve aşağı indiğimiz zaman da Gigabyte'ın A620MH modelini burada görüyoruz arkadaşlar. AM5 platformundaki aynı zamanda DDR5 olan bir anakart burada görüyoruz. AM5 platformundaki ve DDR5 kategorisindeki en uygun anakartlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Ama anakart modeli güzel. Güncel bir anakart olduğunu söyleyebilirim. Zaten DDR5 teknolojisini bildiğiniz üzere güncel bir teknoloji. Burada tek slot RAM kullanılmış arkadaşlar, 16 GB. İlerleyen zamanlarda 32 GB'a upgrade edilmesinin daha kolay olmasıdır arkadaşlar. Çünkü anakartımızın üzerinde şu an 2 tane RAM slotu var ve 16 GB hani DDR5 sistemlere göre bir tık düşük kalıyor. Genelde 32 GB tercih ediliyor. Ondan dolayı tek slot 16 yapmışlar. Bence gayet mantıklı. İlerleyen zamanlarda size ekstradan bir 16 daha alıp aynı RAM üzerinden dual channel yaparak performansınızı ikiye katlayabilirsiniz arkadaşlar. Dual channel biliyorsunuz sistemlerde özellikle tercih edilmesi gereken bir şey. Oyuncu sistemlerinde kesinlikle olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ekran kartı tarafında da yine Gigabyte RTX 4060 modeli kullanılmış. 4060'ı zaten bilenler bilir. Şu andaki Nvidia tarafındaki en güncel ve en uygun ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar sizlere burada. Bu sistem için gayet yeterli olacağını söyleyebilirim. Yine biraz aşağılara baktığımızda 600 wattlıkta bir güç kaynağı olduğunu burada görüyoruz. 600 wattlık güç kaynağı aslında DDR5 sistemlerde bence bir tık az kalabilir. Çünkü DDR5 sistemler bir tık da geleceğe yönelik olduğu için kesinlikle bir tık daha watt değeri yüksek olması lazım. Çünkü ilerleyen zamanlarda her halükarda bizim bunu upgrade edebilme olasılığımız var. DDR5 sistem olmasının zaten en büyük avantajı bu. Bizim için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yüksek wattlı bir güç kaynağı olduğunu söyleyebilirim. Mesela örnek verelim arkadaşlar. Ekran kartını ilerleyen zamanlarda güncellemek istiyorsunuz. Siz 4060 değil de 4070'e geçmek istiyorsunuz. Mecbur olarak yanında Güç kaynağını da yükseltmeniz gerekiyor. O yüzden 600 wattlık güç kaynağı bir tık düşük kalabilir bu sistem için. İlerleyen zamanlarda yine bu şu anki sistem özellikleriyle 600 watt yeterli olacaktır ama upgrade edilebilme olasılığı olduğu için bence daha yüksek wattlı bir güç kaynağı tercih edilmesi gerekiyor. Yine burada 512 GB'lık bir M.2 SSD kullanılmış. Başlangıç için yeterli olabilir ama ilerleyen zamanlarda kesinlikle harici SATA SSD veya hard disk ile takviye edilmesi taraftarıyım ben depolama tarafında özellikle. Yine 2000 MB okuma, 1600 MB yazma hızları burada mevcut olduğunu görüyoruz. Yani ortalama hazır sistem M.2 SSD'leri genelde böyle oluyor arkadaşlar değerleri. Evet, bu sistemin özelliklerini inceledik ve bu sistemin de şu anda 27.000 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şimdi vatandaki hazır sistemlere beraber bakalım. Hatta en düşük hazır sisteme şöyle girelim. Burada Intel tarafında kullanılmış işlemci seçeneğimiz Intel Core i5 12400F 12. nesil bir işlemci. LGA 1700 soket, 18 MB ön belleğimiz var ve 10 nanometre bir işlemci olduğunu zaten görüyorsunuz. Özellikle Intel tarafında oyun performansını ben acayip seviyorum Intel'in. Hatta AMD'ye göre bir tık daha bana iyi geliyor, bilmiyorum. Özellikle 12. nesilden sonra 12. 13. nesiller bence var ya 10 numara işlemciler arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu bağlamda da i5 12. nesil bizim işimizi fazlasıyla görecektir. Gayet uzun ömürlü olacaktır bizim için bu işlemci. Tercih edilebilir, kullanılabilir bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Özellikle oyuncu bilgisayarı topluyorsanız. Yine burada anakart tarafında Asus Prime H610MR isimli bir anakartımız var. Açıkçası ben bu anakartı ilk defa duyuyorum. Çok bilmiyorum nasıl bir anakart. Yine M2 olmak şart zaten. DDR5 bir sistem topluyoruz burada. Son nesil güncel bir anakart. Kesinlikle olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman Asus Dual RTX 4060 burada görüyoruz. Beyaz bir kart ve Asus olması da, Asus Dual olması da ayrı bir avantaj sağlıyor burada. Özellikle İtopya'daki şu sisteme nazaran bu bir tık daha iyi geldi bana özellik bakımından. Fiyatı ne kadardı bunun? O fiyat olarak da bayağı uygun. Şu anda bence İtopya'daki en ucuz DDR5 sistem yerine şu vatandaki sistemi ben tercih ederim. Hem özellik bakımından çok çok daha iyi, hem de marka olarak bir tık daha iyi. Örneğin ekran kartının Asus olması, anakartın Asus olması bir tık daha iyi olmuş arkadaşlar. RAM modülü de XPG Lancer Blade siyah modelini kullanmışlar. DDR5 zaten XPG tarafında arkadaşlar. XPG'nin de daha önceden ürünlerini incelediğim için gayet güzel, başarılı bir marka olduğunu söyleyebilirim. XPG zaten RAM ve depolama konusunda XPG diyorsanız arkadaşlar güveniniz tam olması gerekiyor. Gerçekten çok kaliteli, işini düzgün yapan bir marka olduğunu söyleyebilirim. Burada da 5600 MHz değerinde bir hızımız var. CL46 değerinde de bir gecikme değerimiz var arkadaşlar. 8 GB'lık bir modül. Yani CL46 olması aslında bir dezavantaj. Çünkü bir tık gecikme değeri fazla olacaktır bu RAM modülünün ama DDR5 sistem için başlangıç için bence yeterli olduğunu söyleyebilirim ki fiyatı da zaten sistemin şu an İtopya'daki sisteme göre bir tık daha uygun olduğunu söyleyebilirim. Yine burada Kioxia'nın 500 GB'lık M.2 SSD kullanılmış. Yine 1700 MB okuma, 1600 yazma. Bu zaten hazır sistemlerde fix oluyor arkadaşlar. Bu değerler genellikle hazır sistemlerde kullanılan değerler oluyor. M2 donanım ürününde genellikle bunlar kullanılıyor. Yine 600 wattlık. Bakın bu 600 watt meselesi galiba Bizim sorunumuz olacak bu DDR5 sistemlerde. Yani 600 Watt değil de en azından bir 650-700 Watt olması kesinlikle daha iyi olacaktır benim tercihimce. Mesela burada 2000 lira farkla 650 Watt seçeneği var ama verilir mi bilmiyorum. Aslında aynı fiyat 650 Watt olsaymış çok daha güzel olabilirmiş. Yani bu sistemde bu şekilde. Vatandaki sistem şu anda İtopya'ya göre bence kat kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hızlıca gaminggentR'ye geçiyoruz. Şimdi direkt 4060'lı bir sisteme odaklandım şu anda. Evet, direkt girdim. Şu an ilk 4060'lı ekran kartlı DDR5 sisteme. Diğerleri sanırsam APU. Bir ekran kartı göremedim ben. Tekrar bir kontrol edeyim. Evet, APU işlemci kullanmışlar. Ekran kartı yok arkadaşlar bunlarda. Ekran kartlı RTX 4060 DDR5 sistem bu şu andaki gaminggentr üzerindeki en ucuz DDR5 sistem bu. Şimdi bunu incelediğimiz zaman bu sefer Intel Core i3 13. nesil kullanmışlar. Yani i5 12. nesile bence tercih edilmez. Kesinlikle i5 12. nesil çok çok daha iyi olacağını ben söyleyebilirim. Yine ekran kartı tarafında Vatan Computer'daki sistemle aynı ekran kartı burada kullanılmış. Asus Prime H610M anakart da aynı kullanılmış burada dikkat ederseniz. RAM belleğimiz farklı. RAM belleğimiz burada Corsair 16 GB tek modül kullanılmış. Az önce acaba tek modül müydü? Bak 8 GB. 2 adet dual channel yapılmış burada 16 GB. Burada tek modül var arkadaşlar. 5200 MHz CL40 değerindeki RAM modülünü görüyorsunuz zaten sizler de. Burada ADATA kullanılmış. ADATA XPG zaten hemen hemen aynı çatı altında marka olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. 512 GB Legend 2400 MB okuma, 1600 MB yazma hızlarına sahip olan bir M.2 SSD kullanılmış. Diğer sistemlerden İtopya'daki ve Vatan'daki sistemlerden bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim bu M.2 SSD'nin. Ve yine 600 wattlık bir güç kaynağı kullanılmış. Mesh bir kasamız da var aynı zamanda. Ve fiyatı da şu anda 26.200 TL gaminggentr üzerinde. Ben şahsen DDR5 bir sistem alacak olsam bu sistemi almak yerine kesinlikle Vatan'daki şu sistemi tercih ederim. Fiyatına göre çok daha uygun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, Tebilon'daki sistemlere bakalım. Şimdi hemen böyle ekran kartlı bir sisteme bakacağım. Yine 4060'lı bir sistem tercih edelim. Burada RX 7600 XT'li bir sistem daha var ama biz yine 4060 olsun. Hani hemen hemen 4060 incelediğimiz için diğer sitelerde de bunda da aynısını inceleyelim. Bu sefer AMD platformunda bir işlemci tercih edilmiş arkadaşlar. Ryzen 5 7500F işlemci kullanılmış. Bu işlemci de AM5 platformunda gayet güzel bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Stock One yine kullanılmış bu işlemci soğutucusunda. Anakartımız MSI Pro A620M E modelini kullanmışlar burada. 6000 MHz'e kadar RAM desteğimiz bu anakart içerisinde mevcut. Micro ATX bir anakart kullanılmış. Bu sistemde bir tık daha MSI taraftarında bir sistem olmuş. Zaten kasası da MSI, anakartımız da MSI, ekran kartımız da zaten MSI GeForce RTX 4060 Ventus 2X Black 8 GB modelini burada görüyoruz arkadaşlar. PCI Express 4.0 bir ekran kartı, zaten 4000 serisinden bahsediyoruz. Gayet güncel güzel bir ekran kartı. Yine RAM tarafında XPG'nin RAM'i kullanılmış. Vatandaki RAM'le sanırsam, doğru muyum? Evet, Vatan'daki hazır sistemdeki RAM'le aynı RAM modülü burada kullanılmış arkadaşlar. Fakat 16 GB'lık modül var. Tek modül var burada da yine. İlerleyen zamanlarda dual channel yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim eğer bu sistemi alacaksanız. Yine burada Kioxia'nın 500 GB'lık bir M.2 SSD kullanılmış. Yani standart M.2 SSD artık bunlar hazır sistemlerde Çokça gördüğümüz M.2 SSD'lerden yine 600 wattlık bir güç kaynağı kullanılmış. Bu DDR5 sistemlerin bence genel bir sorunudur. 600 wattlık güç kaynağı bence tercih edilmemeli. Ya yine kullanılır, sıkıntı yok. Yani şu sistemi çalıştırır 650 watt, yeterli olacaktır ama ilerleyen zamanlarda her halükarda upgrade edebilme olasılığınız var. Ne bileyim, yeni bir ekran kartı çıkar. Hani sonuçta DDR5 sistem geleceğe yönelik bir sistem. DDR4 sistemleri biz nasıl zamanında sürekli yenilediysek, üzerine ekleme yaptıysak şu anda da DDR5 sistemleri aynısını yapacağız. Upgrade edilebilme olasılığı var. O yüzden kesinlikle ben 600 wattlık güç kaynağı yerine minimum 700 wattlık güç kaynağı tercih edilmesi taraftarıyım. Onu söyleyeyim. Tabi fiyat bazlı da değişiklikler olacaktır illaki ama ona göre bence ayarlanmalı hazır sistemler. Evet, Tebilon'daki sistemi de inceledik. Bunun da 27.000 TL gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Ama benim kesinlikle favorim Vatan'daki sistem. Gerçekten hem fiyat olarak diğer incelediğim sitelere göre hem özellik bakımından gayet güzel, güncel, her oyunu ultra ayarlarda, en yüksek ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabilmenizi sağlayacak bir sistem olmuş arkadaşlar. Şu anda Vatan'daki hazır sistem. Sizin de arkadaşlar bu incelediğimiz hazır sistemlerle ilgili yorum ve düşüncelerinizi aşağıda belirtebilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.